Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, bu videomuzda vesvese konusunu ele alacağız. 10 kişiden 5'inin sorduğu soru. Hocam gusül abdesti alırken 2 saat içeride kalıyorum. Abdest alırken vesvese geliyor. Namaz esnasında vesvese geliyor. Haşa bazen içimden Allah'a küfür edesim geliyor. Hocam bunaldım artık. Ölmek istiyorum. İntihar edesim geliyor. Ne yapacağım diyorlar birçok genç kardeşimiz. Güzel kardeşlerim, öncelikle vesvese nedir? Vesvese gizli olan ses, fısıldamak manalarına gelir. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki min şerril vesvasil hannas, o sinsi olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım diye biz Nas suresinde biz o şekilde dua ederiz. Ellezî yuvesvisu fî sudurin nâsi. O şeytan ki insanların kalplerine vesvese verir, kuruntular verir, onları kötü şeylere yönlendirmeye çalışır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem vesvese hakkında diyor ki şeytanın bir askeri vardır. O şeytanın işi sadece insanlara abdest konusunda vesvese vermektir. Ne der? Sen burayı yıkamadın der, tekrardan yıkasana diye. İmam Tavus der ki siz o vesveseyle konuşmalısınız diyor. O vesveseyle konuşmalısınız. Yani o vesveseye diyeceksiniz ki sana ne? Ben Allah'a ibadetimi yapıyorum. Allah Azze ve Celle ibadetimi kabul eder diyeceksiniz. Kardeşlerim, peki bu vesveseden nasıl kurtulacağız hocam? Gusül abdesti alırken 2 saat içeride kalıyorum. Kardeşlerim, vesveseden kurtulmanın tek bir yolu vardır. Tek reçetesi vardır. Nedir bu? Aldırış etmeyeceksiniz. Nasıl? Diyelim ki bir kardeşimiz gusül abdestinde vesvese geliyor. Gusül aldığınız zaman şeytan size şöyle vesvese verecektir. Sen göbek deliğini yıkamadın. Sen tırnak altına su girmedi. Sen omuzuna su atmadın diyecek. Bu tür vesveseleri verecek. Veyahut da abdest aldınız. Abdest aldığınız zaman şeytan diyecek ki sen burayı diyor dirseğe kadar yıkamadın, tekrar yıka. Yıkıyorsun, şeytan diyor ki tekrar yıka. Siz ne yapacaksınız? Ne olursa olsun geri dönmeyeceksiniz. Şeytan dedi ki sen omuzuna su atmadın, tekrardan yıka. Yapmayacaksın. Suyu atmadan çıkacaksın. O gusül abdestin geçerlidir ve içiniz rahat olsun. Abdeste diyor ki sen ayaklarını tam yıkamadın. Sana ne şeytan diyeceksin. Ben ibadeti Allah'a yapıyorum. Bu şekilde gönlünüz rahat olsun kıymetli kardeşlerim. Bu sürekli vesvese gelenlere bu şekilde Allah Azze ve Celle ibadetlerinizi kabul eder. Yani gusül abdestiniz geçerli olur. Bunda içiniz mutmain olsun, kalbiniz tatmin olsun. Bunu yaparsanız ancak yenersiniz. Ama şunu sakın yapmayın.
Şeytan dedi ki orayı ıslatmadın. Geri gidip de yıkama. Abdeste öyle. Veyahut da o şekilde namaz kılıyorsunuz. Namazda sürekli şeytan size diyor ki 3. rekatta mısın, 4. rekatta mısın? Ne yapacaksınız? Siz kesin bir rekata kanaat getireceksiniz. Ondan sonra devam edin. Sehiv secdesi bile yapmayın diyor alimlerimiz. Niçin? Bu da sürekli vesvese gelenler için. Mesela yılda bir kere olan insanlar için değil. Onlara ayrı mesela. Diyelim ki yılda bir kere birisine vesvese geliyor işte 3 mü 4 mü kıldın diye. O ayrı, onda işte kanaat getirip sehiv secdesi falan yapacak. O değil. Her namazda, her gün vesvese gelenler için o şekilde aldırış etmeyecek. Devam edecek. Bir rekate kanaatini getirecek. Ondan sonra ibadetini yapacak. Veyahut da haşa, hocam Allah'a küfür edesim geliyor içimden. O vesveseye aldırış etmeyeceksiniz kıymetli kardeşlerim. O tür vesveselere kulak asmayacaksınız. Bu kuruntulardan dolayı size günah yazılmıyor. Bazı kardeşlerimiz bu sıkıntıya düşüyorlar. Hocam diyor, bu düşüncelerden dolayı ben imansız mıyım? Bu şeyler aklıma geliyor. Hayır kardeşlerim, fiiliyata geçmediği müddetçe biz düşüncelerden dolayı sorumlu değiliz. Bizlere günah yazılmaz. İçiniz rahat olsun. Dediğim gibi bu reçeteyi yapın. Yani aldırış etmeyin. Bu şekilde çıkacaksınız. Bazı erkek kardeşlerimize şu vesvese de geliyor. Onu da dile getirelim. Hocam diyor, ben lavaboya gidiyorum. Küçük abdestimi yaptığım zaman çıkıyorum, namaza duruyorum, rükuya gidiyorum. Sanki bakıyorum ki avret bölgemden bir damla çıktı. Ne yapayım, abdestim mi bozuldu? Geçen bir gençle öyle karşılaştım. Ben dedi bundan dolayı namazı bıraktım. Bu vesvese sizi ibadetten alıkoymak için şeytanın en büyük tuzaklarından birisidir. Kıymetli kardeşlerim, siz şöyle yapacaksınız. Lavaboya gittiniz. Orada küçük abdestinizi yaptığınız zaman istibra yapacaksınız. Bir müddet bekleyin içeride. Sol tarafınıza yatın. O şekilde biraz o şekilde sol tarafa yüklenin. Hafif öksürün. Küçük serçe parmağınızla gerekirse avret bölgenizin baş ucunu o şekilde sıkın. Oradaki o bir iki damla da çıksın. Ondan sonra siz abdestinizi aldınız. Namaza durdunuz. Namazda şeytan size vesvese verecek. İşte eğildiniz, aha bir damla geldi. Gelmedi. Diyeceksin ki gelmedi, ben abdestliyim. O şekilde namazınızı tamamlayın. Aslında o damla gelmiyor. Bakın bu tecrübeyle sabit. Hepimizin başına gelmiştir bu vesveseler. Yenmeniz için o şekilde aldırış etmeyeceksin. Devam edeceksin. Diyeceksin ki hayır, o bir damla gelmedi. Hakikaten de gelmiyor kardeşlerim. O şekilde aldırış etmek yok. Ancak bu şekilde vesveseden kurtulursunuz. Bir diğeri, dua edin kardeşlerim. Özellikle Namazdan sonra elinizi açın. Ya Rabbi, ben güzel bir şekilde sana ibadet etmek istiyorum. Beni bu vesveseden, bu şeytanın şerrinden muhafaza eyle diye. Uyumadan önce sürekli bir Fatiha, 3 İhlas, 3 Felak, 3 Nas, bir Ayetel Kürsi okuyun. Avuç içinize üfleyin. Ondan sonra elinizi vücudunuzda gezdirin. Bu da Allah'ın izniyle o şekilde vesveseden kurtulmanıza çare olacaktır. Bu şekilde bunu yapın kardeşlerim. Allah'ın izniyle kurtulursunuz. Aldırış etmek yok. Çaresi budur. Eğer gene aklınıza takılan şeyler varsa yorum kısmında veyahut da Instagram adresinden bizlere ulaşarak o şekilde sorularınızı sorabilirsiniz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.